Selammlarr. Bugün saçımı boyuyorum. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Akşamdan beri, hatta bu 3 gün önce geldi boya. Boyamamak için kendimi zor tutuyorum. Ama hani böyle kötü olur falan gibisinden boyamadım. Bir de bir yere gitmem gerekiyordu. Dedim ki <laughs> önce orayı halledeyim, sonra boyarım diye düşündüm. Şöyle bir boyam var. Koyu kırmızısını aldım ben bunu. Bunun bir sürü rengi var. Zaten biliyorsunuzdur bunları. Yarı kalıcı boya ama ne kadar sürede geçeceğini bilmiyorum. Benim tahminim yani 3-4 ay bulur gibime geliyor. Çünkü ben diğer boyalarımı da, bu marka değildi, başka bir markaydı. Diğer boyalarımı da aynı şekilde 3-4 ay etkisini gördüm. Boyamıştım bir kısmını maviye. Renkten renge de değişiyor bu arada. Hani hepsinde aynı etkiyi vermiyor renklerin. Mesela pembesini almıştım. Pembede hiçbir şekilde durmadı ama mavide durmuştu mesela. O flash bir rengi vardı. Koyu bir renkti. Bu da koyu olduğu için bunda duracağını düşünüyorum. Bu arada bunların videolarına baktım akşam. Koyu kırmızı yapan çok yoktu açıkçası. Böyle bir iki tane falan buldum. Onların da böyle şerabe gibi bir renk olmuş. Hatta ben şu an şurayı boyadım. Akşam boyadım daha doğrusu. Şöyle küçük bir alan boyadım. Çünkü hani cesaret edemedim hepsine bakayım nasıl olacak falan gibisinden. Yani kırmızı değil, asla kırmızı değil. Böyle şerabe gibi bir renk oldu. Hatta şuradan böyle koyulardan açığa doğru gidiyor böyle. Güzel yani, kötü bir renk değil ama kırmızı değil bu arada. Bir de ben bunu 15 dakika tutmuştum. Şu an böyle 20 dakika falan tutacağım. Belki daha koyu olur diye. Şey konusunda çok kararsızım. Hani diplerden mi boyasam yoksa böyle ombre tarzı falan mı boyasam diye düşündüm. O zaman hemen başlıyorum. Şöyle bir tane şey kutu, yani ne dersek. Bunun içine bir alacağım birazcık. Çünkü eldivenle sıkması zor olur. Bir de bunu saç kremiyle birleştiriyorlar ama ben saç kremi kullanmayacağım. Çünkü saç kremini genelde rengini açmak için yapıyorlar. Ben zaten koyu bir renk istiyorum. Rengini daha fazla açmayayım yani boş boşuna. Yani öyle biliyorum. Rengini açmak için diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Bu arada boya hiç kokmuyor. Onu bir söyleyeyim. Hani amonyaksız olduğu için büyük ihtimalle hani hem saça zarar vermeyecek hem de böyle kokusu falan yok. O yüzden herhalde. Şimdi bende şöyle fırça var. Normal boya fırçası. Bir de şöyle ombre fırçası var. Ben bu <laughs> şeyleri daha önce de denemiştim. İşte saç boyama falan filan. Böyle şeylere merakım var. Ya şey kafasındayım. Hani genciz yani, böyle değişiklik olsun. Hani bir daha ne zaman yapacağım ki? Belki o kadar enerjiyi bulamayabilirim yaşlanınca. O yüzden böyle çılgınlıklar yapmak hoşuma gidiyor. Boyam hazır. Ha bu arada dur. Önce şey yapacağım. Şuralara falan böyle vazelin süreyim. Şuralara buralara. Ne olur ne olmaz. Onu belki geçer falan. Hemen onu alayım. Vazelinimi aldım geldim. Şimdi birazcık sürelim. Ama diplerini boyamayacağım sanırım ya.
Bilmiyorum. Şu an ona şey karar verecek yani. <laughs> O anki akış. Tamam, şimdi başlıyorum. Hoppa, bunu bir çözelim. Kademe kademe gideyim. Şöyle üst katını bir alayım. Hiç böyle bu şekilde saç boyamadım daha önce. Çok boya deneyimim oldu ama bu şekilde olmadı yani. Şunu bir toplayayım buradan. Çok güzel oldu. Bir de ben ne yapıyorum ya? Eldiven takmadım ben. Ellerim çıkmaz. Allah'tan <laughs> hemen fark ettim yani. Şu eldivenimizi giyelim. Islak giyelim. Ne diyordum? Heh. Boya çok şey olduğu için zaten hani çok tutmanıza gerçekten gerek yok. Anlıyorsunuz bile. Sürdüğünüz zaman zaten rengini veriyor direkt yani. Bence eminim 2 dakika falan tutsam bile bu rengi rahat rahat verir. Bir de birazcık hızlı hızlı boyamaya çalışayım. Hani böyle çok oyalanmayayım da. Renk hani farkı olmasın sonra. Ama şey yani şey konusunda ay kulağıma değdi. Ama şey konusunda rahatım. En azından hani geçici ya, böyle birkaç yıkama sonra akacak. O konuda rahatım. Geçenki boyada mesela şey olmuştu. Maviye boyamıştım ben şuralarını falan. Onda mesela bayağı bir 4 ay falan akmadı. Hani aktı, yavaş yavaş aktı ama mesela 4 ay kaldı. Ben daha az mesela kalmasını bekliyordum. Çok çabuk akmadı mesela o boya. Mesela o boyadan çok sıkılmıştım maviden. Oo, yatağa da değdirdim ben. Bravo. Nasıl öyle oldu ben anlamadım. Hiç de yanlarına falan değdirmemiştim ama. Şöyle şöyle elime alıp uçlarına da sürüyorum ki iyice bulaşsın. Umarım duvarlara falan sıçramıyordur. Bir de bu çıkmaz falan. Onunla uğraşmayayım bir de yani. Koku olmaması çok güzel ya. Hiç rahatsız etmiyor. Bunun yanı sıra bir de gri boya da aldım. Hani onu da boyayacağım eğer bu güzel olursa. Gerçekten her yer kırmızı oldu biliyor musunuz? Şaka gibi ama her yer kırmızı yani. Biraz daha boya koyuyorum şu an. Şu an üzerimdeki eşofman baya baya kırmızı oldu. Yanlışlıkla çünkü bu elimdeydi. O yüzden boya yaparken gerçekten kullanmadığınız bir şeyleri giyin. Yani çok önemli <laughs> eşyalarınızı giymeyin. Şu an mesela şu kazak da çıkacağını hiç zannetmiyorum. Yani çıkmasın, kazak önemli değil de. Kollarım falan da çok battı ya. İyice şöyle boyayayım da bir yer kalmasın. Şimdi eldivenimin bir tanesini çıkartayım.
Ve saçımın arkasına bakacağım bir nasıl oldu ona göre. O şekilde rahat edemem. Tamam, arkalarını hallettim. Bir şey diyeyim mi? Bu arada kalkınca fark ettim. Duvarın arkası full kırmızı olmuş. Yani şöyle şöyle yapıyorum ya herhalde o yüzden. Bir de ben böyle videoları falan izlerken şey diyordum. <laughs> Bir tane kız böyle her yeri bayağı kırmızı yaptı. Yani bu kadar da olmaz ki yani diyordum. Alacaksın, süreceksin falan. Demek ki öyle olmuyormuş. Şimdi burayı yapalım. Çöp. Şuradan toplayayım. Hı. Çok güzel oldu. Burada boya bittikçe ekliyorum. Ne kadar boya kaldığını da görmüyorum ha. Yetmiyormuş falan. Ay çok korkunç. Allah'ım umarım çok güzel olur. Hani böyle hiç geçmesin isterim yani. O derece bir güzellik olur. Fırçayı hiç kullanmadım bu arada ama elle boyuyorum zaten. Fırçaya da gerek yok. Keşke uzun kollu bir kazak giyseydim yani bunu akıl edip de. Çünkü kollarıma falan da bulaştı hep. Direkt boyuyorum artık. Hızlanayım biraz değil mi? Çok yavaş oldu. Ama neyse zaten çok tutmak istiyordum. Çünkü kızıl olsun istiyorum dediğim gibi. İnşallah olur. Ama bence böyle koyu bir şerabi olacak gibime geliyor. Çünkü bir kere denedim ya. Öyle oldu. Onu gerçi az tuttum ama yine öyle olacak gibime geliyor. Hani çok da tutsam o tam kızılı şu, ay of inanmıyorum ya. Boyalı toka düştü ve her yer kırmızı yani. Şimdi bir de banyoyu gör. Yıkarken banyoyu gör. Evet, işte boyadım. Tamam, şu an 20 geçiyor. Ne kadar tutacağıma bir karar vereyim. 20 dakika tutayım. Zaten tuttu bile aslında, boyarken çok yavaş boyadım ama. Tamam, 40'ta falan saçımı yıkayacağım. Şunları çözeyim. Ve burayı temizleyeyim önce. Şunları falan çıkartayım kalmadan.
Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming.
Yıkadım ve geldim. Gerçekten ellerim falan bayağı pembe oje gibi oldu. Banyoyu görmeniz lazım yani. Full yerler kırmızı önce, sonra da pembe, böyle bayağı pembe pembe oldu. Bir ara gerçekten hiç çıkmayacak zannettim. Çok korktum. Sonra Allah'tan çıktı. Çünkü böyle pembe rengi falan da sevmiyorum. Hani siyah falan olsa derim ki tamam çıkmasın kalsın ama <laughs> pembe olması güzeldi. Ama çıktı yani, sıkıntı yok.
Aa! Bayağı koyu duruyor şu an burada. Kamerada bir tık daha açık. Ama şu an aynada çok koyu bir kızıl. Yani şu an şunu istiyorum. Ama kuruttuktan sonra o gidecek büyük ihtimal. Ay çok güzel duruyor buradan. Hep ıslatırım ben böyle. <laughs> Normalde saçlarımı şey yapmıyorum, taramıyorum ıslakken. Zaten benim saçlarım ince ve düz olduğu için kuruturken taranmış gibi oluyor. O yüzden şimdi direkt kurutacağım. Size havluyu göstereyim. Şöyle. O yüzden yani şey yapın. Ona göre davranın. Şimdi kurutacağım saçımı. Çok heyecanlıyım.
You say that I'm your favorite toy, toy, but I'll never be your angel boy.
Evet. Şuradaki haline bayıldım ama şey ekranda çok daha böyle cak bir kırmızı gözüküyor şuradan. Şuradan bakıyorum da ben. Size ben bunu nasıl gösterebilirim? Fotoğrafla falan mı olur acaba? Ben 25 dakika tuttum bu arada. 20 dakika tutacaktım dedim birazcık daha hani tutayım da böyle koyu olsun ki tam istediğim gibi olmuş. 25 dakika tuttum saçımı. Şimdi bunu ay buraya bakmadan da duramıyorum. <laughs> Şimdi bunlar tabii ki de yıkandıkça hani akacak. Nasıl bir akma olacak bilmiyorum. Hani çok mu böyle birden akar ya da böyle hani hafif hafif büyük ihtimal pembeye dönecek, öyle hissediyorum. Buradan atamayacağım tabii ki de onları tek tek. Ama Instagram'da aktifim. Storylerde özellikle sürekli atıyorum story. Eğer hani saçımın bir sonraki akmış hallerini merak ediyorsanız, hani siz de boyayacaksınız, size bir fikir olmuş olur hem. Oradan mesela beni takip edebilirsiniz. Storylerde sürekli atacağım. Her gün böyle ne kadar değişeceğini siz bakarsınız. Bir de TikTok'tan da sürekli video atıyorum zaten günde. Her gün attığım için. Oradan da takip edip izleyebilirsiniz beni. Çok sıcak. Şunu da çıkartayım. Başka başka bambaşka biri oldu şu an. Ya saç falan ne kadar değiştiriyor insanı değil mi? Bambaşka biri oldu şu an. Bir de ben şey düz de çok güzel durdu bu arada. Bir de ben şimdi kıvırcık yapmak istiyorum. Bakayım nasıl duracak. Onu da bir deneyeceğim. Neyse benim saçlarım bu şekilde oldu. Umarım siz de alacaksınız. Size de yardımcı olmuş olur. Hani bu boyalardan istiyorsanız. Yani böyle saçınızı tamamen boyamak istemiyor olabilirsiniz. Çünkü ben de öyle hani şeyim, bakalım yakışacak mı yakışmayacak mı. Sonuçta bir iki sene falan çıkmıyor yani saçınızdan. O yüzden hani bu şekilde alıp böyle 2-3 aylığına deneyebilirsiniz. Hani nasıl olduğunu bakabilirsiniz en azından. Boyayı sevdim bu arada. Gerçekten koku falan hiçbir şey yok yani. Saçları hiçbir şekilde yıpratmıyor. Alabilirsiniz, bakabilirsiniz. Renkleri bir sürü çeşidi var zaten. Videom bu şekilde. Ay çok <laughs> çok garip bir kız oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi saçımı takip etmek isterseniz diğer sosyal medya hesaplarımdan bakabilirsiniz. Gün gün atacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Angel boy. Baby,
Make me feel young, like I just turned 21, yeah. I don't mind if you stay by my side and never let go. Oh, I don't mind if you stay all the time, I'll never let go.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa.